Sinan Meydan, Sözcü. İşte devletin arşiv belgeleri. Ayasofya üzerinden Atatürk'e saldırmak doğru değil. Atatürk, önce Ayasofya ve diğer camileri işgalcilerden kurtarmış, sonra Ayasofya'yı ve pek çok tarihi camiyi aslına uygun olarak tamir ettirmiştir. Danıştay kararıyla Ayasofya'nın camiye çevrildiği akşam A K P'li Cumhurbaşkanı Erdoğan, ulusa sesleniş konuşmasında Ayasofya, cami ve ezan üzerinden Atatürk ve Cumhuriyeti ağır sözlerle eleştirdi. Ayasofya'nın müze olması kararı, tarihe ihanet olmanın yanında hukuka da aykırıydı, dedi. Erdoğan, on beş Temmuz'da yaptığı ulusa sesleniş konuşmasında da Ayasofya'da susturulan ezanı seksen altı yıl sonra semaya yükselttik, dedi. Erdoğan geçmişte de pek çok defa C H P'nin camileri kapattığını, sattığını, hatta ahır yaptığını iddia etmişti. Ancak durum hiç de Erdoğan'ın anlattığı gibi değil. Yerli ve yabancı raporlara göre Kurtuluş Savaşı sırasında işgalci Yunan orduları Anadolu'da kadın, çocuk demeden Müslümanları camilere doldurup bu camileri içindekilerle birlikte ateşe verdiler. İşgalcilerin yakıp yıktıkları yüzlerce camide ezanlar sustu. İşgalci Yunan orduları sadece camileri yakmakla, ezanları susturmakla kalmadılar. Ayasofya başta olmak üzere bazı önemli camileri de kiliseye dönüştürmek istediler. İşte işgalcilerin bu çirkin hesaplarını Atatürk bozdu. Eğer Atatürk'ün önderliğindeki Kurtuluş Savaşı kaybedilseydi, bu topraklarda Müslümanlar namaz kılacak cami bulamayacaktı. İstanbul kaybedileceği için Ayasofya, hatta belki Fatih, Süleymaniye gibi camiler bile kiliseye dönüştürülecekti. Nitekim Osmanlı'nın kaybettiği Orta Avrupa'da ve Balkanlarda yaşayan Müslümanlar bugün namaz kılacak cami bulmakta zorlanıyorlar. Kurtuluş Savaşı kazanıldı. İşgalci Yunan ordularının Anadolu'da yakıp yıktığı cami ve mescitlerden onarılacak durumdakiler bin dokuz yüz yirmi iki sonundan itibaren onarılmaya başlandı. Atatürk bir Mart bin dokuz yüz yirmi üçte mecliste yaptığı konuşmada bir yıl içinde yüz yirmi altı tarihi cami ve mescidin onarıldığını söyledi. Cumhuriyet ilan edildikten sonra Atatürk'ün Cumhurbaşkanlığı, İnönü'nün Başbakanlığı dönemindeki tek parti döneminde Vakıflar Genel Müdürlüğü yüzlerce tarihi camiyi onardı. bin dokuz yüz otuz beşte Cumhurbaşkanı Atatürk'ün onayıyla Vakıflar Genel Müdürlüğü'nün bütçesine cami tamirleri için bir milyon lira eklendi. Atatürk imzalı cami tamir kararnameleri. bir. Ayasofya Camisi. bir Ağustos bin dokuz yüz yirmi altı tarihli Reis-i Cumhur Gazi Mustafa Kemal imzalı Bakanlar Kurulu kararnamesiyle Ayasofya Camii'nin Vakıflar İdaresi Fen Heyetince emaneten tamirine karar verildi.
iki. Yeni Cami ve Süleymaniye Camisi. yirmi sekiz Haziran bin dokuz yüz otuz sekiz tarihli Cumhurbaşkanı Atatürk imzalı Bakanlar Kurulu kararnamesiyle İstanbul'daki Yeni Cami ve Süleymaniye Camii'nin tamiratının emaneten yaptırılmasına karar verildi. üç. Sultanahmet Camisi. yirmi üç Ekim bin dokuz yüz yirmi dokuz tarihli Reis-i Cumhur Gazi Mustafa Kemal imzalı Bakanlar Kurulu kararnamesiyle İstanbul'daki Sultanahmet Camii'nin tamirinin emaneten yaptırılmasına karar verildi. dört. Cenab-ı Ahmet Paşa Camisi. bir Ekim bin dokuz yüz otuz altı tarihli Cumhurbaşkanı Atatürk imzalı Bakanlar Kurulu kararnamesiyle Ankara'daki tarihi Cenab-ı Ahmet Paşa Camii'nin emaneten tamir ettirilmesine karar verildi. beş. İstanbul'da altı Cami. on altı Temmuz bin dokuz yüz otuz altı tarihli Cumhurbaşkanı Atatürk imzalı Bakanlar Kurulu kararnamesiyle tarihi ve mimari değeri olan altı caminin Mesih Paşa Camisi, Süleymaniye Camisi, Mahmut Paşa Camisi, Azapkapı Camisi, Sultan Selim Camisi, Laleli Camisi'nin tamirlerinin emaneten yapılmasına karar verildi. altı. Cedid Ali Paşa Camisi ve Muradiye Camisi. on yedi Eylül bin dokuz yüz otuz üç tarihli Reis-i Cumhur Gazi Mustafa Kemal imzalı Bakanlar Kurulu kararnamesiyle Baba Eski'deki Cedid Ali Paşa Camisi ile Manisa'daki Muradiye Camisi'nin tamirine karar verildi. yedi. Edirne'deki Üç Şerefeli Camii. yirmi Eylül bin dokuz yüz otuz bir tarihli Reis-i Cumhur Gazi Mustafa Kemal imzalı Bakanlar Kurulu kararnamesiyle Edirne'deki Üç Şerefeli Camii'nin emaneten tamir ettirilmesine karar verildi. sekiz. Neslişah Camisi. bir Mayıs bin dokuz yüz otuz iki tarihli Reis-i Cumhur Gazi Mustafa Kemal imzalı Bakanlar Kurulu kararnamesiyle İstanbul Edirnekapı'daki Neslişah Camii'nin emaneten tamir ettirilmesine karar verildi. dokuz. Çankırı Ulu Camii. yirmi altı Ağustos bin dokuz yüz otuz yedi tarihli Cumhurbaşkanı Atatürk imzalı Bakanlar Kurulu kararnamesiyle Çankırı Ulu Camii'nin emaneten tamir ettirilmesine karar verildi. on. Bozüyük, Elmalı ve Afyon'da üç cami. on Haziran bin dokuz yüz otuz sekiz tarihli Cumhurbaşkanı Atatürk imzalı Bakanlar Kurulu kararnamesiyle Bozüyük'te Kasımpaşa, Elmalı'da Ömer Paşa, Afyon'da Gedik Ahmet Paşa Camii'nin emaneten tamir ettirilmesine karar verildi. Cumhurbaşkanı Atatürk'ün imzaladığı Bakanlar Kurulu kararnameleriyle tamir ettirilen daha çok sayıda cami vardır. Başbakanlık Cumhuriyet Arşivindeki cami belgeleri incelendiğinde tarihi ve mimari değeri olan camilerin aslına uygun olarak tamir ettirildiği ve bu tamirler için önemli bir bütçe ayrıldığı görülecektir. Atatürk düşmanları yıllardır bu arşiv belgelerini halktan sakladılar. Atatürk'ün cami düşmanı olduğu yalanıyla halkı kandırdılar. Sinan Meydan, Sözcü.